Öncelikle herkese tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda ayın on beşi ile on dokuz arasında gelen bir sistemden bahsetmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, sistem zayıflamadı. E, aksine birazcık daha değişiklikler oldu ama e, sistem e, aynı şekilde, yani aynı gücünde gelmeye devam ediyor. Bu arada arkadaşlar İstanbul'a e, on beş ile yirmisi arasında bir kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah bir kar yağışı e, olacaktır. Dilerseniz bir görüntüler gelsin. Evet arkadaşlar, Wxcraft uygulamamıza geçtik arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlatalım. Sistemimizi görelim. Şu şekilde arkadaşlar geliyor. İstanbul'da falan ya, şiddetli yağmurlar başlıyor yavaş yavaş. Ka- ayın kaçında onu da söyledim. on ikisinde başlıyor arkadaşlar. Sonra Çanakkale falan taraflarında çok kuvvetli yağmurlar tekrar aynı şekilde Tekirdağ ve İstanbul'un Avrupa yakasında e, yağışlarımız var. Aynı şekilde e, ülke dışı Bulgaristan tarafında e, yoğun kar yağışları var. Bu ülkemize girerken e, sı- sıcak hava olarak yağmur şeklinde girmiş olacak. Şöyle devam ettirelim. İstanbul üzerinde falan e, şiddetli yağmurlar var. Aynı şekilde Bursa ve onun alt tarafları, Denizli tarafları, Muğla taraflarına kadar bir çizgi şeklinde şiddetli yağmurlarımız olacak arkadaşlar. Diğer yerlerde yağmur şeklinde var. Devam ediyor. Ee, aynı şekilde tekrar böyle devam edip e, Konya taraflarında e, şiddetli yağmurlar oluyor. Antalya'nın doğu yakalarında şiddetli yağmurlarımız devam ediyor. Ankara'ya doğru uzanıyor bu sistem. E, batıda İstanbul taraflarında, Bursa taraflarında biraz şiddetli yağmurlar olabilir. Diğer yerlerde e, yağmurlu ya da full açık havalar var. Devam ettiriyoruz. Sistem Batı Karadeniz'de kara dönüşüyor arkadaşlar. Aynı şekilde Bursa'da yüksek kesimlerde kar yağışı başlıyor. Aynı şekilde Kayseri'de ve Sivas e, taraflarında e, yoğun kar yağışı şeklinde e, on üçünde bekliyoruz arkadaşlar. Diğer yerlerde, sıcak yerlerde, e, Samsun'da mesela yağmur bekliyoruz. E, aynı şekilde Adana tarafında da e, yağmur bekliyoruz. Ara sıra da şiddetli yağmurlar olabiliyor buralar. İlerlettiğimizde sistem iyice doğuya çekiliyor. Erzurum, e, Erzincan, Tunceli, e, Muş, Bingöl, e, Bitlis taraftan da e, kar yağışı. Bu arada Erzincan ve Tunceli taraflarında şiddetli kar yağışları olabilir arkadaşlar. Ve Diyarbakır'a gelmeden e, o kesimlerde de e, şiddetli yağmurlar olabiliyor. Yine aynı şekilde Batı Karadeniz'de, bir de İstanbul, e, Kocaeli Yalova belki e, kar e, geçişleri olabilir arkadaşlar. Bir de aynı şekilde Batı Karadeniz'de kıyı yakalar yağmur, yüksek kesimler kar şeklinde olacak arkadaşlar. Sistem iyice doğuya çekiliyor. Batı Karadeniz'de ve Kocaeli, Yalova taraflarında e, kar şeklinde, Batı Karadeniz'de Zonguldak'ın yüksek kesimler, kıyı yakalar yağmur şeklinde, yüksek kesimler kar şeklinde olacak arkadaşlar. İç Anadolu şek-, e, yine aynı şekilde e, yüksek kesimler bazı yerlerde de e, şehir merkezi ya da ilçe merkezi, köy yerlerinde kar yağışı, bazı yerlerde de e, yoğun kar yağışları olabilir. Özellikle Hakkari taraflarında, Van taraflarında, Bitlis taraflarında. İlerletelim. Yağışımız buralarda hafifliyor. Güneyden bir yağış geliyor. Tunceli taraflarında, Bingöl, Muş e, taraflarında kar yağışları. Yine aynı şekilde Kayseri'nin biraz doğu taraflarında e, kar şeklinde oluyor. Tunceli aynı şekilde kar geçişleri olabilir. Diğer yerlerde yağmur şeklinde olacak. Devam ettirelim. Sistem güçleniyor doğuda. Bu on dördünde sistem güçlenip e, Karadeniz, Doğu Karadeniz'de özellikle Samsun'dan başlayıp e, Rize'ye kadar e, yüksek kesimde kar, e, kıyıya kadar yağmur şeklinde, bazı yerlerde şiddetli yağmur şeklinde olabilir. E, yine aynı şekilde Erzincan'dan başlıyor ve Sivas'ın sınırlarına kadar kar yağışı ve aynı şekilde e, Erzincan, Erzurum, e, Muş, Bingöl tarafları Bitlis'e kadar olan kısımda yoğun kar yağışları bazı yerlerde, bazı yerlerde kar yağışı olabilir. Diyarbakır taraflarında şiddetli yağmur bazen, bazı zamanlarda da yağmur şeklinde olacak. on dördünde e, yine aynı şekilde Akdeniz'in ve e, Güney e, İç Anadolu bölgesinde, özellikle Kayseri bölgesinde yüksek kesimde kar. E, Güney Akdeniz bölgesinde e, yağmur, Güney Anadolu bölgesinde Gaziantep çevrelerinde şiddetli yağmur şeklinde geçecek arkadaşlar. Devam ettirelim. Batıdan bir yağış sistem geliyor. E, Kırklareli tarafı ve e, Batı Av, e, şey Avrupa yakası, İstanbul'un Avrupa yakasında kar yağışları başlıyor yavaş yavaş. Yine aynı şekilde e, Marmara'nın bazı yerlerinde ve Ege'nin bazı yüksek kesimlerinde kar yağışı başlıyor. Doğudaki sistem e, gittikçe güçleniyor ve bazı yerlerde yoğun kar yağışı, genel olarak ka- yoğun kar yağışı. E, sıcak yerlerde de e, şiddetli yağmur, özellikle Diyarbakır, bazı zamanlarda da Bitlis'te şiddetli yağmur. Ama genel olarak Bitlis'te kar şeklinde ve yoğun kar şeklinde olacak arkadaşlar. E, Erzurum özellikle yoğun kar yağışı olma e, ihtimali yüksek. Ve yine aynı şekilde Muş ve Bingöl, e, Tunceli taraflarında e, yoğun kar yağışı olabilir. Diğer yerler Doğu Anadolu'nun tamamı neredeyse sadece Ağrı, Iğdır, Van, Hakkari kısmında kar yok. E, diğer her yerde neredeyse kar var. Bazı yerlerde de e, yağmur şeklinde olacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde Malatya, Elazığ taraflarında da e, Ya yağmur ya da e, kar şeklinde olması bekliyoruz arkadaşlar. İlerletelim arkadaşlar. Sistem doğuda çok kuvvetleniyor. Bu e, doğudaki sistem şu an on beşindeki, on dört on beşindeki sistem doğuda kuvvetleniyor. Geniş bir alana sahip. Bu bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Orayı anlatmayacağım. Akdeniz bölgesinde kıyı yakalarda e, yağmur şeklinde, İç Anadolu'nun e, çoğu yerinde yüksek kesimlerinde kar şeklinde, gene aynı şekilde Ege taraflarında da e, yüksek kesimler kar. E, İstanbul'da kar bekliyoruz ama e, bu kar yağışı çok uzun sürmez. E, yağsa da yerde fazla tutmaz şeklinde geliyor. Zaten gördüğünüz üzere bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz üzere e, akşam güncel görüntülerini sizlerle paylaştım. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoya da like atmayı unutmayın. Bay bay.